Edilmişti. 8-12. sınıf öğretmenleri ve ana sınıf öğretmenleriyle köy öğretmenleri de yine aşılama programına dahil edilmişti. Dün itibariyle artık tüm öğretmenler ve eğitimciler için aşı randevuları açıldı. Onlar bugün itibariyle aşı olabilecekler. Randevular dün açıldı. Dediğim gibi bugün itibariyle artık herkes, tüm eğitimciler, öğretmenler aşı olabilecekler. Bugüne kadar 813 bin öğretmen ve eğitimci aşı olmuştu. Bugün de tamamının aşı olması bekleniyor. Devam edelim. Tabii sadece onlar değil, 50 yaş ve üzerinin aşılaması da devam ediyor. Programa engelliler de yine dahil edilmişti. Onların aşılaması da devam ediyor. İkinci doz aşılamalar da yapılıyor. Biz Ankara Şehir Hastanesi'ndeyiz. Burada gerçekten bugün ciddi bir yoğunluk var. 5000 randevu alındığı söyleniyor. Dün, bugünse 8000 kişi randevu için başvurdu. Aşı randevusu için başvurdu ve aşılamalar hızla devam ediyor. Dediğim gibi Ankara Şehir Hastanesi'ndeyiz. Bugün yeni bir aşamaya geçildi. Aşılamada eğitimciler aşılanıyor. Detayları getirdik ekranlarınıza diyelim. Sözü tekrar size bırakalım.